Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz sohbet etmek istedim ve Aynur da o tarafa geçti video çekeceğim için. Bugün videoda o olmak istemiyormuş. Neden bilmiyorum. Oyun oynuyor kendisi. Ve arkadaşlar ben kendime değişiklik yapayım dedim. Saçımı boyadım. Böyle göstereyim size.
Anne,
Bakın tepesi bu renk oldu.
üstünü kırpma mı?
Şöyle. Bence gayet güzel bir renk oldu diye düşünüyorum ve mesela kameradan böyle görünüyor. Normalde böyle evdeyken bu renk görünmüyor. Sadece güneşte yani dışarıya çıktığımda böyle bir renk oluyor ve ben de bu renk görmeniz için birazcık balkona çıktım ve öylelikle gösterdim size böyle. Arkadaşlar buraya çok fazla açıcı kullandım. O yüzden bu renk oldu. Bayağı koyu, yani bayağı mor tuttu. Zaten arkadaşlar ben bunu şöyle yaptım. Normal böyle hani patlıcan moru falan gibi değil de böyle nasıl anlatabilirim ki, yalnız papitim yanımda her zamanki gibi. <laughs> Bunu nasıl diyebilirim? Şöyle bir tane böyle kare bir şey, tüp şeklinde bildiğiniz böyle bir kabın içine boşalttım. İlk önce tabii açıcıyı kullandım. Ondan sonrasında o tüpü bir kabın içine boşalttım. Tabii yine de fazlasıyla kalıyor. Tabii fazlasıyla kalıyor. Hepsini de kullanmadım. Çünkü bu boya akınca tekrardan kullanırım. Veya onu kullanmazsam da maviş, maviş, sessiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Maviş burada. İşte orada çık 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 ötüyor. Arkadaşlar bir kabın içine öyle boşaltıyorum. Tabii hepsini dediğim gibi kullanmıyorum. Yine de kabın içini boşalttım, kullanıyorum. Geriye kalanını kullanmıyorum. Bir dahakine boyarım ederim diye. Ama bir dahakine tabii bu renge boyar mıyım bilmiyorum. Yeşile de boyayabilirim bir dahakine. Şöyle nasıl diyeyim? Şuradan iki tutam böyle alıp yeşile boyayabilirim veya maviye, bilmiyorum. Öyle olabilir. Ama arkadaşlar güzel olup olmadığını saçımın yorumlara yazarsanız sevinirim. Böyle bir hal aldı diyorum, istiyorum. Aynı şu renk gibi.
Şurada bir mor renk var, görüyordursunuz. Aynı onun gibi bir renk. Tabii aslında ben uçlarına yapacaktım ama mesela bir iki kişi dedi ki çok karmaşık olmuş demişti mor renkler falan. Ama o da arkadaşlar şeyden dolayı boyadım ben. Ay dur bir dakika. Boyadım. Boyadıktan sonra şey oldu. Böyle saçım kıvırcık olduğundan dolayı lüle lüle hale geldiğinden dolayı sanki her yerine sürmüş gibi oldu. Ama bakın bazı yerlerine sürmedim ve aslında komplesini sürdüm. Sadece bu nasıl diyeyim, açıcı kullandığım yerlerde geleceği için yani hepsini sürdüm ki açıcı olan yerlerde mor renk duracak. Geriye kalan yerlerde mor renk durmayacak diye. Ama baktım ki kendi saçımın rengi de gitti, koyulaştı. Ama normalde tabii benim saçım böyle kumralımsı, yani sarı, altın sarısı gibi bir renkti. Hele hele güneşe çıkınca daha çok. Öyleydi. Yalnız arkadaşlar bu mevsimler falan benim sesim biraz gitmiş olabilir. <clears throat> Arkadaşlar neyse. Papitimi hazırlamıştım. O yüzden şöyle yapayım. Direkt ben patlatayım. Birazdan size kuşumu göstereceğim. Yalnız arkadaşlar bu mor saçım mı daha iyiydi? Eski saçımın rengi mi daha iyiydi yazınız. Bu boya aktıktan sonra yani bir böyle tabii açıcının rengi olacağı için o renk geldiğinde de belki bir video çekebilirim, bilmiyorum. O renk de çok güzel olmuştu ama ben tabii mora boyatacağım için mora boyatmıştım ve bunu arkadaşlarımdan iki tanesi daha yapacak. Sonra merhaba Aynur.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle, arkadaşlar Aynur birazcık böyle yorgun olabilir çünkü biraz halsiz, yorgun. Evet arkadaşlar kuşumu göstereyim. Maviş. Gel. Bak. Burada bir tane daha senden var. Maviş. Nasılsın Maviş? Bak. Korkma lan.
Arkadaşlar böyle tabii bu mavişin bir bayağı büyük büyük anısı var. Bunun kardeşi de var aynı zamanda ama o da tabii babaannemlerde şu anda.
Arkadaşlar.
Ve bunların annesi de maalesef ki öldü. O yüzden de bir tümör mü ne varmış. O yüzden maalesef ki veterinere götürdük. Ondan sonra haber gelemedi. O yüzden öldü yani. Allah rahmet eylesin. Bir de arkadaşlar bu Maviş'in kardeşi mesela annesi sürekli dövüyordu falan. Neden dövdüğünü bilmiyorduk. Karnında bir şişlik bulduk. Ama böyle başka yani kardeş olacak falan zannediyorduk. Bunlar zaten iki tane var yavrusu. O da işte bundan bir tane. Sonrasında bir baktık ki öyle işte bir tane daha kardeş olmayacakmış. Tümörmüş o. Çünkü bir bakıyoruz ki böyle yumurtaya da benziyor, böyle beyazımsı gibi ama nasıl desem deriyle falan kaplanmış, tuhaftı. En sonunda bir veterinere götürelim dedik. Sonrasında bir baktık ki öyle değilmiş. Tabii bu Maviş'in kardeşinin burasını böyle annesi ilk doğduğunda dövüp yarmıştı, böyle çok kötü durumdaydı. Ondan sonrasında biraz ilaç milaç kullandı, vitamin ilacı falan. Kuşlar için olan tabii ki de. Ondan sonra yeni yeni düzelmişti. Şimdi işte o babaannemlerde, bu bizde. Bunların babası da artık karısından korumak için çocuklarını, o da hırçınlaşmıştı biraz. Ondan sonrasında o yüzden de tabii şimdi karısı öldükten sonra o tabii tek kalmasın diye 3 kişi, üçü de burada duramaz. Çünkü bizim alerjik astımlarımız da var. O yüzden bir tanesi bizde duruyor, diğer kardeşi o yaralı olan kişi şuradan. O babaannemlerde duruyor. Bunların babası da Miraylar'da duruyor.
Evet.
<laughs> Yani bizim binada birinci katta duruyorlar. Ama onlar da arkadaşlar kedi almayı düşünüyorlarmış. O yüzden
Biz de almayı düşünüyoruz.
Ama arkadaşlar alamayız çünkü bizim astımamız var. Ama alamayabiliriz de çünkü bizim astımamız var, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar işte Miraylar da almayı düşünüyormuş. Eğer alırlarsa o kuşu başkasına vereceğiz. Yani kuzenlerime vereceğiz. Öyle can sıkıntısından bir video çekeyim dedim.
Arkadaşlar var ya, benimkini de boyamıştık da olmadı.
Evet, Aynur da çok istemişti. Saçının her tarafını boyadık ama maalesef.
Ablam gibi.
Yalnız arkadaşlar benim şuraya dikkatimi çekti. Bakın. Bura böyle beyazladı. O da şeyden dolayı.
Pamuk gibi değil mi abla iş ya?
Mesela bura arkadaşlar böyle beyazladı. Çünkü o da şeyden dolayı. Açıcı kullandık. Ama tabii önceden de benim saçım sarı olduğundan dolayı bura baya baya sarıydı. Tabii ben onu unutarak açıcı kullandıktan sonra şu kısım beyazladıydı. Ama bakın buraya biraz boya gelmiş. O yüzden beyazlığı durmuyor. Tabii ben buraya da tekrardan sürmeyi düşünüyorum. Çünkü böyle yani nasıl desem peruk gibi duruyor.
Evet, peruk.
Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle bağlayayım ve videonun kapanışını yapayım. Hatta arkadaşlar ensemi de ben boyadım. Şöyle oldu. Şöyle diyeyim.
Göstereyim.
Göründü mü bilmiyorum.
Göründü.
Evet. Bağlayalım ve kapanışımızı her zaman gibi dıkşın kapatalım. Ve bu arada arkadaşlar abone olup beğenmeyi, yani like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız.
Beğenmeyi unutmayın.
Yalnız saçım nasıl olmuş onu da yorumlara yazınız ve ben size diyorum ki hangi videoları çekelim diyorum. Hiçbiriniz dönmüyorsunuz. Artık üzülüyorum, yeter. Küseceğim ya, bu ne ya. Birazcık yorumlara yazın. Yorumlarınızı yazmanızı istiyorum. Papitimi de şöyle oynayayım da kapatayım bari.
Normalde arkadaşlar benim doğum günümde de tabakları video çekmek için şey yapacaktık da
<laughs> Değil de arkadaşlar da görsün.
o yüzden şey çekemedik çünkü unuttuk. <laughs>
Evet. Aynur'un doğum günündeki her şey Elsa'lıydı. Videosunu çekip de atmıştık. Görmüştük.
Bir de gözümüz ağrıdı.
Ben bir su içip geliyorum.
Ha arkadaşlar bu arada Nur şimdi deyince hatırladım.
Bardaklar.
Şimdi bizim şöyle su bardaklarımız var. Aynur Damla. Aynur'un iki ismi var ya, Aynur Damla. Damla'nın D'si diye böyle bir bardak aldık.
Abim de tabii ki de var.
Ve abimin de baş harfini aldık böyle S.
Bu da ablamınki.
Ve benim de şurada var. E. Erva neyse. Bildiğiniz gibi ve diyor ki bardakçık abone olmayı, beğenmeyi yani like atmayı, yorum yazmayı asla asla unutmayınız ve görüşürüz. Bu bardakla kapanışımı yapacağım bugün. Bay bay. Dıkşın.